Burada belki adını sayamayacağım, bir sürü paket var. O içeriği şeklinde size anlatacağım. Hangi paketleri kullandım. Ben kendi yine o bana göre olacak bu arada. Çünkü sen belki daha iyisini biliyorsundur veya senin daha bu fark etmez ama burada bu kavramların hangi paketleri kullanıyoruz veya niye kullanıyoruz farkında olmanız lazım. Ve son olarak arkadaşlar, gerçekten iyi bir proje geliştiriyor ve projede sabit, yani projede kaliteli iş yapmak istiyorsanız yani şöyle şu düşünün arkadaşlar. Bir yemek yiyorsanız ve yemeği kaliteli yemek istiyorsanız yemeğin nasıl yapıldığını anlamak istersiniz. Budur bunu. Mutfağı görmek istersin mesela. Mutfağını gördüğünde mutlu olursun. Temizdir. Veya şefin yaptığını anlayabilirsen belki öyle mutlu olursun. Veya içinde neler var bunları bilirsen mutlu olursun. Yani benim zaten bununla ilgili kanalda oluşturduğum paket oku paket okuma diye bir seri var. Yani aslında buradaki bir practice de şudur. Ekip oluyorsanız kullandığınız bütün paketleri not düşersiniz. Bu arada open source paketleri aslında release'de yazmanız gerekiyor başka bir noktada. Kullandığınız bütün paketleri not düşersiniz ve paketleri haftalık olarak ekiple bir issue listesinden kontrol edersiniz. Mesela Flutter'ın Firebase Core paketinin işte hadi bu haftaki kontrollerini yaptık. 5 issue açılmış, 3 bu yapılmış. Ekipçe de bir tane PR review yaptık gibi. Mesela bunu yapıyorsanız var ya, o projeden hiç korkmazsınız. Çünkü ben şunu çok duyuyorum. Yani 10 defa kullanılıyor paketler. Bir versiyonda shared preferences'ın bilmem ne güncellemesi geliyor falan. Onu diyor ki ya abi diyor paketten çalışmıyor. E kardeşim, 5 yıldır paket çalışıyordu. Sen bu işten para kazandın, o yolunu buldun. Demedin ki bugün lan sen niye bugüne kadar çalıştın, al sana <laughs> benden diye. Ya bu paketin de sana yapacağını yapmış.